Zat, Hace-i Kainat, Şefi'ul Usat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin pak, münevver, mücella, mudahhar, aziz, latif, şerif ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane, fakirane ama halisane hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
O şanlı şerefli Peygamber Efendimizin şefaatından, şeriatından ve sünnet-i seniyyesinden bizlere ayırma ya Rabbi.
Amin.
Anamızdan, babamızdan, canımızdan, malımızdan daha çok Efendimiz'i sevmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
O kadar çok onu sevmeyi, o kadar güzel onun yolundan gitmeyi bize nasip eyle ki, yevmi kıyamette bizi görüp, tanıyıp, yanına çağırıp, koltuğunun altına alıp, bütün mahşer meydanına karşı bu benim ümmetimdir diyerek taltif etmesini cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olarak yaşamayı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık bir ümmet olarak çene kapamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve cemii peygamberani izam ve rusulü fiham aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ervah-ı kutsiyelerine, âl ezvâc-ı mutahharat, ashab-ı kiram, zevil ihtiram, tabi'in, tebe'ü tabi'in, eimme-i müçtehidin ervahına, cemi piran efendilerimizin ve sair turuk-u aliyenin meşayih ve müntesiplerinin ervahına, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, mütekellimin, fukaha, kurra, dullab, huffaz, musannifin ve bil cümle hamele-i Kur'an ervahına, hasaten silsile-i aliyemiz meşayih-i kiram efendilerimizin ervah-ı kutsiyelerine, din için, bayrak için, ezan-ı Muhammediye için, Kur'an için, sancak için, rıza-i şerifin için şehit düşmüş aziz şühedanın ruhlarına, medreselerimizde okuyan talebe kardeşlerimizin ve onların iaşesinde zekatlarıyla, fitreleriyle, adaklarıyla, hasenatlarıyla, öşürleriyle yardımda bulunan mümin ve müminatın bil cümle âbâ ve ecdadının ervah-ı kutsiyelerine, üzerimizde zerre miktarı hakkı hukuk olup da ahirete irtihal edenlerin ruhlarına ala kadri meratibi hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Hediyelerimizden kendilerini haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Biz de onların halleriyle hallendiğimizde bizim de arkamızdan hediyeler gönderen zürriyetler, nesiller, bırakmamızı ve yetiştirmemizi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi şu mevlid gecesinde bizleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine ittiba ederek Ya Rabbi kendi evinde bir araya cem olmayı bizlere dünyada nasip eylediğin gibi şu cemaatimizle beraber cümlemizi yevmi kıyamette mahşer meydanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hamd sancağı altında toplanmayı da nasip eyle.
Amin.
Candan cennetinle, cemalinle, likâ-i şerifin ile mesrur eyle.
Amin.
Dini mübin İslam'ımızı ilâ yevmil kıyam payidar eyle.
Amin.
Ya Rabbi evlad-ı ahvadımızı hayırlı eyle.
Amin.
Ya Rabbi evlatlarımıza Zat-ı Pak-ı Sübhaniyeni, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, dini mübin İslam'ı en güzel şekilde öğretebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Yarın bir baba olarak, bir dede olarak huzuruna çıktığımızda, bize sorduğunda evlatlarına, torunlarına beni, dinimi, peygamberimi öğrettin mi dediğin zaman ya Rabbi, buyurduğun zaman ya Rabbi öğrettim diyebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi hasaten evlad-ı ahvadımızı hem dünyada hem ukbada gözümüzü aydın edecek, koltuklarımızı kabartacak evlatlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Özellikle istirham ediyoruz, rica ediyoruz, yalvarıyoruz ya Rabbi. Sen Kur'an-ı Kerim'inde bizlere bir dua öğretiyorsun. Buyuruyorsun ki ya Rabbi evlatlarınız için şöyle dua edin. Ya Rabbi onları müttakilere imam eyle. Ya Rabbi evladı ahvadımızı müttakilere imam eyle. Önder eyle, öncü eyle ya Rabbi. Bu ümmetin önderi eyle ya Rabbi. Hasaten istirham ediyoruz ya Rabbi. Biz huzur içerisinde, kaliteli halılarda, klimalı camilerde ibadet yaparken Gazze'de ya Rabbi evladı paramparça olmuş, hanımı paramparça olmuş, beyi paramparça olmuş, bir lokma ekmek 2 gündür kursağına girmemiş olan kardeşlerimize en kısa zamanda yardım elimizi uzatabilmeyi nasip eyle.
Amin.
Kapıların açılmasını nasip eyle.
Amin.
Her bir ellerimize ya Rabbi oradaki Müslümanların acısını ciğerimizde hissedecek imanı nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi Müslümanın derdiyle dertlenebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Müslümanlar birbirlerine olan merhamette, birbirlerine olan saygıda aynı bir duvarın tuğlaları gibidir. Nasıl ki bir duvarın tuğlaları birbirlerini tutuyorlar ise Ya Rabbi biz Müslümanların da birlik, beraberlik içerisinde içimize fitne girmeden birbirimizi tutabilmeyi, senin rızan için sevebilmeyi bizlere nasip eyle.
Özellikle istirham ediyoruz, rica ediyoruz, yalvarıyoruz ya Rabbi. En kısa zamanda İslam birliği nasip eyle. Ya Rabbi, İslam sancağı bu topraklarda yere düştü. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine tekrar bu sancağı bu topraklardan kaldırabilmeyi bizlere, evlatlarımıza, torunlarımıza nasip eyle ya Rabbi. Her bir ellerimizi İslam sancağını surlara dikmekte Ulubatlı Hasan gibi cesaretli eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, ömrümüzün geri kalan kısmını, Ya Rabbi yaşamış olduğumuz kısmından daha güzel, daha ibadetle dolu bir ömür sürebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Özellikle Ya Rabbi şu Mevlid gecesinde her bir ellerimize Peygamberimizi canımızdan malımızdan öte sevmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, sünnet-i seniyyesini baş tacı edinmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi evlad-ı ahvadımıza en güzel şekilde öğretebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Her birerlerimizin ahlakını, iş hayatını, yaşantısını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi eyle. Ya Rabbi, dünyada onunla yaşıyormuş gibi bir yaşam bizlere nasip ve müyesser eyle.
Amin.
Ya Rabbi, şu mübarek gecede ümmeti Muhammed'in dertli kullarına deva, borçlu kullarına eda, hasta kullarına acil şifalar ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, şu cemaatimizin içerisinde olup da ya keşke hoca benim derdimi de dese de şu kadar Müslüman benim derdime de derman olacak amin deselerdi diyen kardeşlerimizin gönüllerinde her ne hayırlı muratları, dilekleri, istekleri, arzuları var ise fazl-ı kereminle ihsan ve ikram eyle.
Amin.
Her ne dertleri, elemleri, kederleri, sıkıntıları, üzüntüleri, belaları var ise her birerlerine hallü asan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, senin için sevmeyi, senin için buğz edebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'ime ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Estaizu billah fa'lem ennehu.